Yunus'a sürpriz hediye aldık. Ee, ve onu çağıracağız. Bakacağız beğenecek mi? En sevdiği bir şey aslında onun. Bakalım, hadi çağıralım o zaman. Yunus! Gelir misin oğlum? Gel. Hadi bak bakalım sürprizine.
Ufak mı büyük mü?
Bilmiyorum, aç bakalım. Ne olabilir?
Ben de bilmiyorum. Bir tane daha mı kaldı? Bir tane var mı?
Bilmiyorum ki.
Oo! Örümcek adam maskesi. Işıklı mı?
Işıklı mı bilmiyorum o.
Anne, bana de maske alsadım.
Takınca göreceğiz. Sana da maske alalım.
Hmm.
Sana Elsa'da mı alalım?
Oo! Bu siyah maske de. Onu siyah ama niye onun yok onun üstü?
Öyle yarımmış.
Aa!
Hani bakalım mı, bir göster bakalım.
Ya bu da mı kırmızı? Bakın. Bunu açalım.
Beğendin mi sürprizini?
Bak dur ben açayım, sen açamazsın.
<laughs>
Açamadım hadi. O da benim.
Heyecan.
O da benim.
Anne bunu
O açtım. O benim.
Vay, çok güzel değil mi?
Anne bak, bak
Spider-Man.
gibi.
onu takar mısın?
Takacağız anneciğim onu en son.
Bunu takayım mı deneyeceğim.
Hadi dene bakalım.
Oh, bu çıkıyor.
Spider.
Almira'yı gördün mü?
Ama baksana. Tamam bak bu çıkıyor mu?
Evet ama çıkarmayalım, olur mu? Lastiğini takıp şimdi takacağız maskemizi.
Sen anne ben de bunu.
Hani kostümünü beğendin mi? Spiderman kostümün nerede?
Evet. Bu da. <laughs> Örümcek adam olacağım bir yerden. Ama ama bu bu tersi mi?
O arkası yok, düz o.
Anne. Ha, bu.
Arkada fermuarı var, o yüzden.
Anne. Ama niye bunu örümcek adam böyle ışık gelmiyor mu? Ben sana açık diyeceğim.
Giyecek misin? Göstermek istiyor musun arkadaşlarına da? Hadi Spider-Man olacak mısın?
Evet.
Ne kadar güçlü olacaksın görelim mi bir kaslarını falan.
Işık yanmıyor.
Ama kıyafetini çıkardıktan sonra anneciğim. Kıyafetimizi çıkaralım mı, öyle giyelim, daha güzel durur.
Anne ışığım.
Anneciğim bu ışıksızmış.
Niye?
Diğeriyle karışmış galiba. Ben ışıklı istemiştim. Işıksız gelmiş yanlışlıkla. Olsun, bu da güzel.
Evet. Ama şunu var daha.
Evet, iki tane maske koymuşlar, gördün mü? Ama çok güzel Yunus. Yunus soyunmaya başladı bile. O zaman hadi biz giydirelim. Sonra karşınıza çıkalım.
Ben giy.
Vay, Almira Spider-Man mi olmuş? Yoksa Spider kız mı olmuş bu? Yunus. Hani göstereyim. Bakayım bir arkandan bakalım nasıl tam olmuş ya kıyafetin. Dön bakalım. <laughs> Ama öyle yapmak yok abiye. Bak Spider-Man'i düşürdün yere.
<laughs> Spiderman olmam.
Haydi Spider-Man kalk bakalım. Görelim bir nasıl nasıl birisin, anlat kendini biraz bize.
Örümcek adamım.
Anlat örümcek adam, nasıl birisin sen?
Ama şu bir o mavi o ya, o yüzden mavi.
Evet hadi anlat, ne yapıyorsun sen? Ağ mı atıyorsun? Nasıl ağ atıyorsun? Anlat.
Uzak.
Nasıl ağ atıyorsun? Bakayım ellerine.
Tavana çıktım eve.
<laughs>
Eve çıktım.
Ama oradan in, düşebilirsin.
Düşme.
Hadi at bakalım ağını.
Ben olamıyor ya.
Çok hızlısın.
Ben olamıyor.
Ağlara boğdun beni Spider-Man.
Seni de severim.
Masken çok güzelmiş.
Evet. Anne benim insanlarım.
Çorapların da mı Spider-Man?
Evet.
Vay, Spider-Man aşkıyla. Değil mi?
Bakın bir daha <laughs> Ama bu ışık da olması gerekiyor.
<laughs> Evet anneciğim.
Niye onu seçti?
Ben ışıklı seçtim. Onlar yanlışlıkla ışıksız göndermişler.
Ama o ışık siyahtı. Bak bak onlar siyah dövme de çıkma. İsmi buna tak bir şey. Onu şey, onu siyah küçükten siyah kaşık mı sanıyordu?
Evet. Hadi şey yapsana.
Ama bu
Diğer maskeyi de takmak istiyor musun? Diğer maskeyi de takmak istiyor musun? Hadi tak bakalım. Bakalım onunla ne kadar güçlüsün Spider-Man. Hadi örümcek adam, görelim seni. Wow, bakalım mı? Oo, Spider-Man.
Spiderman.
Hani yap bakayım. <laughs>
Spiderman, ne yapıyorsun sen? Kafayı çarptım.
Yoruldun mu?
Hayır. Önce kadın yorulmaz ya.
Beğendin mi hediyeni?
Evet. Dedo! Dedo! Spiderman. Dur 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 Spiderman. Ne? Aa.
Spider-Man, sen, sen iyilik mi yapıyorsun?
Efendim.
Ne yapıyorsun? Senin görevin ne?
Ne olacak? Kurtarma. Şimdi acil doyun koşmayın.
Kurtarma?
Kimse de yok. Öyle kalmış.
Kim çatıda kalmış? İnsanlar mı?
Hı.
Ne yapacaksın sen onlara?
Ondan kurtulmaya çalışacağım.
Vay, hadi çık bakalım o zaman çatıya. Uuu, çok hızlısın Spider Man.
Ben de çıktım. Ben de ben de. Gelin bakalım çocuklar.
Aa, düştü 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 düştü. <laughs>
Spider-Man. Spider-Man. Evet. Spider-Man. Spider-Man. Kurtulmaya çalışacağım. Oh.
Kurtarabildin mi?
Adım bak. Bak.
Kaslarına bakalım mı bir Spider Man ne kadar kasın var bir görelim.
Bak beni de kızım.
Bakayım bir ne kadar kaslarım var.
Dostum. Kurtuldum.
Kurtardın mı? Aferin. Çak bakalım.
İşte bak.
Çak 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 çak.
İşte bak.
Evet. Aferin. Bakayım kasına yaklaş bakalım bir elleyeyim bakayım. Vay canına ya, ne kadar kaslısın sen.
Evet.
İnanmıyorum, bu gücü kaslarından mı alıyorsun, uçma gücünü?
Evet.
Hmm.
Spider güçlü ya o yüzden.
Hadi geç bakalım.
Ha sen bendesin.
Ne yapıyorsunuz?
Biz yukarıda. Anne dur. Örümcek adam beni bekle. Sesledik bay bay. Sesledik. Abone olmayı beğenmeyi unutmayın. Bay bay. Bay bay.